Dilimin Ucunda kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Facebook sayfası açmayı arkadaşlar öğreteceğim sizlere. iki bin yirmide Facebook sayfası açması nasıl olur? Bunu sizinle paylaşacağım. O zaman ne diyoruz? Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tarayıcımızı açtık ve ardından tarayıcımıza Facebook yazıyoruz. Facebook'a otomatik olarak şurada görmüş olduğunuz gibi giriş yap veya kaydol sekmesi var. Buraya tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar karşımıza Facebook'un ana sayfası geldi. Burada sağ üst kısımda bulunan e-posta veya telefonunuzu şifrenizi girerek giriş yapabilirsiniz. Eğer bir hesabınız yoksa bunu burada hesap aç sekmesinden kolaylıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer hesabı açmak istiyorsak benim gibi buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Siz kendiniz, kendinize ait, şahsınıza ait bilgileri buradan doldurabilirsiniz. Ben he-, deneme hesabım olduğu için bu gir-, bilgileri girdim. Siz buraya kendi adınız, soyadınız ve kullanmak istediğiniz mail adresinizi buraya ekliyorsunuz. Ardından buraya şifrenizi yazarak onaylamış oluyorsunuz. Alt kısımda doğum tarihinizi girebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz cinsiyetinizi de gösterebilirsiniz. Ve ardından kaydol sekmesine tıkladığınızda otomatik olarak kaydolma işleminiz tamamlanacaktır arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kaydol sekmesine tıkladıktan sonra karşımıza Facebook'un bize göndermiş olduğu bir kod var arkadaşlar. Bu nerede? Burada yazmış, yazmış olduğunuz arkadaşlar Gmail hesabınızı, yani bir mail adresinize kodu geliyor arkadaşlar. Bunu girmeniz gerekiyor. Ben gireyim, ardından videomuzu devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kodu girdik ve e-posta adresimizi onaylamış olduk. Karşımıza gördüğünüz gibi otomatik olarak Facebook ana sayfası geldi. Bizim Facebook sayfası açma işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Sizlerden gelecek olan taleplere göre arkadaşlar sayfa açma, Facebook'ta sayfa açma, reklam oluşturma, etkinlikler yapma ve daha fazlasını oluşturabiliriz. Eğer böyle bir eğitim seti istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.